de geldiğiniz üzere bu videomuz internetten satış ve trendyoldan satış nasıl yapılır diye bir videomuz olacak. Geçmiş videolarımı izledim. Geçmiş videolarımda genellikle internetten satış, trendyol, orası burası dükkan açma derken çok fazla izlenmiş ve bunların da devamını ben bir şekilde elimden geldiğince beni izleyen kitleme anlatmak istiyorum. Bir öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Kendimin nasıl başladığını anlatayım bu internetten satışa. Çünkü niye kendimi tanıtarak başlayacağım? Çünkü herkesin dediği kelimelerden biri şu. İmkanımız yok, gücümüz yok, vaktimiz yok, zamanımız yok, malımız yok, bilgimiz yok. Buna nasıl başlayabilirim? Biz de ilk başladığımızda her şeyi bilmiyorduk ya da çok güzel bir imkanımız, ofisimiz, atölyemiz, fotoğraf alanımız falan olarak başlamadık. Biz de sıfırdan bir başladık. Şu anda zaten böyle 10'da 20'de falan değiliz. Sıfırdan başladık. Belki 3'teyiz, belki 4'teyiz kademe olarak. Merdiveni çıkıyoruz yavaş yavaş. Ben askerden önce de bu tesbih işine meraklıydım. Askerden geldikten sonra da tesbih işine daha da çok merak saldım ve bunu artık ilerletmeye çalışıyordum. Bu süreçte bir asansörcü firmasında çalıştım, bir avizeci firmasında çalıştım. Asansörcüde teknik servis olarak çalışıyordum. İnsanlarla içli dışlı değildim. Daha çok içime kapanmıştım askerden geldiğimde. Ondan sonra kuzenimin aracılığıyla aydınlatma sektörüne girdim. Avizeciye. Avizeciye satış elemanı olarak girdim ama ben satış elemanı olarak sadece durmadım. Bütün her şeyi öğrendim. Avize kurulumu, avize montajı, kargoya gitmesiydi, yer silmesiydi, tuvalet temizlemesiydi, akla gelebilecek her şeyi öğrendim. Bir işe girdiğinizde o işin A'sından Z'sine kadar öğrenirseniz gerçekten başarılı olursunuz. Bu girdiğim avizeci firmasında bütün firmalarını gezdim. Bütün bayilerinde çalıştım tek tek. 2-3 bayisi dışında bütün bayilerinde çalıştım. Ondan sonra tabii satış konusunda çok bilgiliydim. Aşırı bilgiliydim artık. Satışta içi dışlı olmuştum. Hangi müşteri ürünü alacak, hangi müşteri hangi ürünü alacak artık bunu direkt görür görmez hoş geldiniz efendim dediğimde onlar da bana hoş bulduk dediğinde direkt anlıyordum ne yapacaklarını, ne yapabileceklerini. Şimdi bunu artık kendim için yapmam gerekiyordu ki ilerleyen zamanda daha rahat bir hayat süreyim diye. Bu tabii ben anlaşmalı bir şekilde avizeci firmasından 3 yıl sonra çıktım. Artık kendi işimi yapacağım. Aklımda bir tek o planım var. Kendi işimi yapacağım ama hiçbir imkanım yok. Sağ olsun rahmetli babam arkamdaki vitrinimi, abim de buradaki dolabımı kurdu. Dolabı kendim bulmuştum, kurdular. Ve bir şekilde video çekmeye ona buna başladım. Sevinç Aydınlatma'nın son zamanlarında video çekmeye başlamıştım YouTube'a. İşten çıktığımda YouTube kanalımı büyütüp Instagram'dan güzel bir adres açıp da oradan satış yapacaktım. YouTube'dan satış yapacaktım. Facebook'tan mezatlar falan derken planlarımı kurup çıkmıştım. Ama diğer sitelerin hiçbirinden satış yapma gibi bir planım yoktu. O zamanlar bizim yani oturduğum binada bir tane kadın vardı. O da internetten ayakkabı satıyordu. Ama Trendyol'uydu, N11'iydi, orası burası deli gibi satış geliyordu ki kargoya giderken kendi gözlerimle görüyordum. Kargoya bir gidişi vardı, böyle kutu kutu arabayı dolduruyordu, gidiyordu, kargoyu veriyordu, geri geliyordu. Bahçede böyle çay may falan içerken anlatıyordu. Ben şu kadar satış yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Acaba nereden yapıyor, ben niye yapamıyorum diye düşündüm. 6 aylık bir sürecim oldu vergi levhamı aldığımda dükkan dahil açamadan direkt çöküşe geçtim. Çünkü Çıraklığını çekmediğim bir işin direkt ustalığına soyundum. Tesbih konusunda bilgim tamdı ama internetten satışta bilgim sıfırdı. Şimdi burada bir teraziye koyarsak tesbih konusu daha çok basıyor ama dükkana gelip de ya da seninle buluşup da tesbih alanların sayısı daha az. Şimdi Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan yaptığım satışın belki 3-4 katını Trendyol'dan yapıyorum bu aralarda. En çok bana kiramı, elektriğimi, suyumu, muhasebemi, araba ve yakıtımı, masraflarımı Trendyol çıkartıyor. Şimdi o yüzden diyorum ki size, eğer internetten yeni satış yapacak insanlar varsa Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da, orada burada kendinizi bir nebze tanıttıysanız artık Trendyol'a ya da N11'e, diğer sitelere girmeye vaktiniz gelmiştir. Çünkü diğer sitelerde daha çok ön plana çıkıyorsunuz. Bir tane mesela benim Maltepe'de mağazam var, bir tane de Trendyol'da mağazam var. Şu an iki tane mağazaya sahibim. Instagram'ı, Facebook'u, YouTube'u saymıyorum. Zaten burada hep eş dost aracılığıyla gelen şeyler. Mesela Instagram'da 600-700 tane takipçi var. Bunlar genellikle YouTube'dan, eşten, dosttan gelen tanıdıklardır ki hani bunları da yine aynı fiyata vermeye çalışıyorum ki kimse de tabii Trendyol'a komisyonunu falan koyuyorum. Öyle bir fiyat alışverişi oluyor. Trendyol'dan alan insanlar da sana Mos tespih orada görür görmez YouTube'da zaten tespih alacak insan araştırıyor. YouTube'da zaten benim olduğumu da biliyor. İnternetten dolaşıyorlar. Trendyol'dan da güvenle alışveriş yapıyorlar. O yüzden sıkıntı yok. Hani imkanım yoktu. Sıfır imkanla duvarlarda fotoğraf çekiyordum. Öyle yapıyordum, böyle yapıyordum. Yani imkansızlığım çoktu. Benim de imkanım yoktu sizin gibi ama bir şekilde azim ettim. Kendi kendime imkanlar bulmaya çalıştım. Duvarımda çekiyorum, ışık yetmiyor. Arkadan shop uygulamasıyla ışık veriyorum. Ondan sonra bunu arka tarafını beyaz yapıyorum, internete yüklüyorum. Artık böyle böyle derken kurumsal gibi gözükmeye başladım. Trendyol'dan satış nasıl yapılır diye konuya gelirsek, Trendyol'dan satış yapmak için öncelikle vergi levhanıza, imza sürgünüze, kimlik fotoğrafınıza ihtiyacınız var. Bir de Trendyol'un size 2 sayfalık verdiği Trendyol anlaşması olan uygulamayı internete yüklediğiniz zaman bir hafta içerisinde tam bir mağazanız açılıyor. Mesela şahıs şirketi kurdun. Ben şahıs şirketimi Ogün Sarıaydın adına kurdum. Ama Trendyol'da mağazamı Mos Tespih diye kurdum. İnternetten satış çünkü benim vergi levhamda geçen isim. Artık fatura kesebiliyorum. Ondan sonra ürün stoklarımı girebiliyorum. Muhasebe ödemem var, dükkanım var, adresim var, her şeyim var. Artık Trendyol'da da koyulmaya başladık. İlk 10 tane ürün yükledim ben Trendyol'da. Trendyol bir insanın gözünü korkutuyor. Trendyol dediğin zaman aa diyor, orada nasıl satış yapabiliriz? Aslında Trendyol'dan satış yapmak çok kolay. Bazı arkadaşlar diyor ki komisyonu çok kesiyor. Bazı arkadaşlar diyor ki parayı vermiyor. Ve ben burada ortalama 2 ay gibi bir Trendyol'dayım. Hiçbir türlü para problemiyle yaşamadım. Hiçbir türlü ürün iptal olmasıydı, komisyonuydu falan yaşamadım. Tabii komisyonu yüksek ama yüksek olmak zorunda. Senin televizyonundan tut internette aklına alabileceği her yerde reklamını yapıyor. Sen kendi adına bir tespihçi ya da bir elbiseci kurduğun zamanlarda Trendyol gibi bir reklam vermeye çalışsan Allah bilir cebinden ne kadar çıkacak. Şimdi %20'sini kesiyor. Sen bunu verdiğinde %100'üne yakın paranı vermek, hatta daha fazlasını cebinden de vermek zorunda kalacaksın reklam için. Sana sıfırdan reklam oluşturuyor. Mağazan tanındığı zamanlarda takipçi, mağazanda takipçi yükseldiği zamanlarda doğal olarak Instagram'a da yansıyor. Çünkü orada artık belli bir satıştan sonra reklam verebiliyorsun. Instagram adresini, YouTube kanalını, Facebook'unu, telefon numaranı, oranı, buranı her şeyi verebiliyorsun, yayınlıyorsun. Bunu da izin veriyorlar sana.
Yani düşün, oradan senin reklamını da yapıyorlar. Trendyol'a ilk 10 tane ürün yükledim. Tabii fotoğraflarda elim titriyordu. Ondan sonra tabii daha ben tripodla mikrofonumu yeni aldım. O yüzden daha hani böyle elim titriyordu fotoğraf çekerken, fotoğraflar net olmuyordu. Yüklüyordum, kabul olmadı, renk uyumu olmadı. Ondan sonra görüntü kalitesi olmadı. Çünkü Trendyol dediğimiz bir firma çok büyük bir firma. Bu yüzden senin de gidip kötü fotoğraflarla adamın firmasını kötüleme gibi bir kastın olmayacağı için iptal ediyor, seni geriye düşürüyor. Bundan sonra ben ne yaptım, nasıl olabilir dedim. Diğer ürünleri, başka birilerinin yüklediği ürünleri kontrol ettim. Mesela bir çantacıyı kontrol ettim. Araştırdım, baktım arkası beyaz, gerçekten çok güzel bir alanda fotoğraf çekiyor ve ön plana çıkıyor. Bunu da ben bir şekilde yapmam gerekir diye düşündüm. Shop programı, ışıklandırma programı bulup duvarda çektiğim fotoğrafını arka tarafını beyaz yapıp internet sitesine yükledim. 10 tane tesbih yükledim. 10 tane tesbih kontrol edildi. 10 tane tesbih kontrol edildi ve yayınlandı o zaman. Bir 10 tane daha yükledim, bir 10 tane daha yükledim. Böyle böyle belirli bir gün içerisinde, bir hafta içerisinde 50'ye yakın ürün yükledim ama sipariş sayım 0. Moralim o kadar bozuk ki hani diyorum ki ya ben bütün her şeyimi buna yatırdım. Bütün ümidim bundaydı. Nasıl benim satışım sıfır olur? Artık başladım kafayı yemeye. Eşe, dosta, arkadaşlarıma diyorum ki Trendyol'dan benden alışveriş yapın ki puanım açılsın ve şimdi 20 satıştan sonra puanın açılıyor. Yalvarıyorum ki puanım açılsın, ondan sonra zaten beni ön plana atacak, satışlarım ilerleyecek. Ama mesela sipariş bugün geliyor, bir saat sonra gidiyorum kargoya, 10 dakika sonra gidiyorum kargoya. Gün içerisinde 5-6 kere kargoya gitmişliğim var benim. Şimdi bu ilk satışımı farklı birinden aldım bir haftanın sonucunda. 6.99'luk ya da 7.99'luk bir satış aldım. Hemen gittim kargoya verdim, çok güzel paketledim, kargomu gönderdim. İkinci satışı kuzenim, üçüncü satışı arkadaşım, dördüncü satışı başka biri derken ondan sonraki 4 satışım, yani toplamda 5. satışa gelene kadar eş dosttan rica ederek aldırdım. Ondan sonra bir 15 satış 3 gün içerisinde falan geldi. Bir gün 6 tane, bir gün 5 tane, bir gün 4 tane falan derken hızlı hızlı geldi. Puanlama sistemim açıldı. O hafta puanlama sistemim açıldığında 10 puanla işe başladım. Ondan sonra tabii bazı aksilikler yaşamak zorunda kaldım. Çünkü Trendyol'un uygulamasını tam kullanmayı bilmiyordum. Eğitimlerini falan izlemiştim ama sipariş geldikçe insan heyecanlanıyor. Küçücük bir dükkanım var. Stok birbirlerine girmiş bir şekilde 12 tane sipariş geliyor ve senin aklın bir şekilde karışıyor. Ben de bunu nasıl bir çözüm buldum? Ürünlerimin arkalarına Trendyol kodlarını yapıştırdım. Trendyol'da olan ürünler arkasında kod olarak yapışıklı. Mesela son 3 hanesini farklı yapıyorum ya da son 4 hanesini farklı yapıyorum. Sipariş geldi, sonuna bakıyorum 10.36. Hemen bakıyorum 10.36 hangisi bu? Hemen koyuyorum kutuma, kargola. Bu şekilde gün içerisinde 6-7 defa bile kargo gitmişliğim oluyor. Kargo geliyor. Hemen gidiyorum kargoyu teslim ediyorum. Dükkanıma geliyorum. Kargo ile dükkanım arasında da uzak bir mesafe var. Ortalama 3-4 kilometre gibi bir şey var. Arabayla ya da yürüyerek gidiyorum bu yolu. Gidiyorum hemen dükkanıma geri geliyorum. Bir tane daha sipariş gelmiş. Hemen o siparişimi de hazırlıyorum. Hemen onu da gidiyorum geliyorum. Bir sipariş daha gelmiş. Çünkü beklemek istemiyorum. Puanımın düşmesini istemiyorum derken bir salaklık yaptım. O salaklık neydi? Bana eksi 25 lira ve eksi 1.3 puana mal olmuştu. Bir tane ürün geldi. 6.99'luk bir ürün geldi. Ben o ürünü işleme al diye yanlışlıkla iptal ettim. Evet dedim. İptal ettim, gitti. Şimdi bu siparişi geri getiremeyeceğim için direkt puanım tedarik edememekten ve ürün iptal etmekten puanım direkt düştü.
8.7'ye düştü. O hafta çok az bir satış yaptım. 5-6 tane satış yaptım. O satışları da çok hızlı bir şekilde kargoyu yetiştirdim falan. Puanlarım da yüksek olduğu için puanım tekrardan 900 seyrine çıktı. Ve son 3 haftadır falan 9'da devam ediyor. Allah düşürmesin çünkü 9'dan aşağı düştüğün zaman da sarı renge doğru dönüyor puanın. O da senin için, hani müşterilerin için biraz daha gerileme gibi bir şey oluyor ama 9 ile 10 arası yeşil çıkıyor. Ondan sonra tabii zaman içerisinde ortalama 2 aydır falan Trendyol'da satış yapmaktayım. Gerçekten çok güzel bir karı var ve bu 2 haftadır, yani 2 aydır yaptığım satışta stoğum 400'e yakın çıktı. Hatta 500'e yakın stoğum oldu. Ondan sonra 250-300'e yakın çeşitli ürünüm oldu. Bu ürünlerin arasında çanta, mont, kıyafet, yağmurluk, eşofman altı, tesbih, bileklik, kolye, aklınıza alabilecek çoğu şeyi de eklemiş bulunmaktayım. Bunların hepsini de markasız bir şekilde yapıyorum. Mesela aldığım tişörtün hiçbir markası yok. Aldığım çantanın hiçbir markası yok. Aldığım bilekliğin, kolyesinin hiçbir markası yok. Doğal olarak markası benim oluyor. Çünkü aldığım firmadan ben onun faturasını alıyorum. Kendi muhasebecime işletiyorum. Oradan kendim adıma fatura kesiyorum. Bu yüzden Mos Tesbih'in üretimi, yani üretimi demeyeyim de Mos Tesbih'in ürünü oluyor bu. Böyle böyle derken Trendyol'un para konusuna da gelip bu videoyu kapatıp diğer partlarımıza farklı şeyler saklamak istiyorum. Son şeyde para konusunu söylüyorlar. Para konusu bu zamana kadar 2 aydır hiçbir sıkıntı yaşamadım. Her hafta perşembe günü para verdiğim hesabıma yattı. Kesintiler falan oldu ama kesintiler nasıl oluyor? Örnek diyorum. Bir hafta içerisinde 300 lira bir kargo kesintim olmuş ama bunun %18'ini benim muhasebecim gider olarak gösterebiliyor. Trendyol 150 lira kesmiş komisyon olarak. Bu 150 liranın %18'ini benim yine muhasebecim işliyor. Bunları da düşmüş oluyorum. Bir de maldan gelen şey var. Yani ortalama ürün başı belki 10 lira belki 20 lira bir kar etsem bile beni çok rahat bir şekilde ayımı kurtarıyor diyebilirim sizlere. Artık videom burada bitsin, kısa ve öz olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.